Bakan Başkan geldi mi basına size?
Tekrar hoş geldiniz. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Şöyle yapalım.
Büyükşehir Belediye Başkanlığı adaylığı için ayrılacağını ifade etti. Dün itibariyle ben de onayını verdim kendisi için, Şanlıurfa için hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum. Şu anda il valilerimizden başkaca mahallelerle seçimine katılan arkadaşımız yok. Merkez valilerimizden bazı arkadaşlarımızın müracaatları oldu. Hayırlı olsun diyorum kendilerine. Değerli arkadaşlarım, evet, kaçırılan iş adamıyla ilgili olarak arkadaşlarımızın yoğun bir çalışması var.
Mücahit kafanı çek.
Delil, değerlendirmekte oldukları deliller, takipte oldukları bazı elimizde
Abi kamerayı sağa al. Abi gözünü seveyim sağa çek.
gelişmeler var. Bunlarla ilgili tabii ki kendisine de herhangi bir zarar gelmemesi bakımından da dikkatli davranarak üzerine duruyoruz. Ben olayın başlangıç anından itibaren yakından ilgileniyorum. Gaziantep değerli arkadaşlarımızın da bu konuda özel ilgileri oldu. Kendisinin oğluyla da bugün geldiğimde görüştüm. İnşallah herhangi kendisine bir sıkıntı gelmeden kısa zamanda kurtarılması.
Sayın Bakanım, Y S K'nın kararını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Mevcut bakanlar.
Yüksek Seçim Kurulu adalet kurumudur. Elbette ki verdiği kararlar kesindir. Ama ben doğru bir karar olduğu kanaatindeyim.
Hoş bulduk bir tane.
Teşekkür ederim.
Bakanımız yerler.
Çalışmalarla Türkiye'nin en büyük sanayi kuruluşları arasına giren,
En çok endüstriyel tasarım ve patent tescili yaptıran,
Ar-Ge faaliyetleri nedeniyle Gaziantep Sanayi Odası tarafından ödüllendirilmesine karar verilen kişi ve firmalarımız için düzenlenen ödül törenimize hoş geldiniz.
yirminci yüzyılın ilk yarısını olağanüstü kişiliğiyle etkileyen, tarihin akışını değiştiren
Halkına bağımsızlık ve egemenlik heyecanıyla güç vererek yitirilmiş topraklardan bir Türk yurdu yaratan Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk
ve özgür bir vatan yaratmak yolunda can veren tüm şehitlerimiz anısına bir dakikalık saygı duruşu ve ardından İstiklal Marşı'na davet ediyoruz.
nedeniyle burada okuyamadığımız törenimiz ve ödül alan firmalarımız için kutlama mesajları gönderen Sayın Türkiye Büyük Millet Meclisi Sayın Cemil Çiçek, Başbakan Yardımcımız Sayın Bülent Arınç, Başbakan Yardımcımız Sayın Beşir Atalay, Başbakan Yardımcımız Sayın Bekir Bozdağ, Avrupa Birliği Bakanımız Sayın Egemen Bağış, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanımız Sayın Faruk Çelik, Dışişleri Bakanımız Sayın Ahmet Davutoğlu, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanımız Sayın Taner Yıldız, Gençlik ve Spor Bakanımız Sayın Suat Çelik, Tarım ve Hayvancılık Bakanımız Sayın Mehmet Mehdi Eker, Kalkınma Bakanımız Sayın Cevdet Yılmaz, Milli Eğitim Bakanımız Sayın Nabi Avcı, Milli Savunma Bakanımız Sayın İsmet Yılmaz, AK Parti Gaziantep Milletvekilimiz Sayın Derya Bakbak, Gaziantep Milletvekilimiz Sayın Ali Şahin, Rekabet Kurulu Başkanımız Sayın Nurettin Kaldırımcı, Türkiye İhracatçılar Meclisi Başkanı Sayın Mehmet Büyükekşi'ye teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Şimdi de odamız tarafından hazırlanan filmi izliyoruz. Güvenilir
Şehre yön veren, sosyal sorumluluk sahibi, öncü ve örnek bir kurumdur Sanayi Odası.
ve bu kurumun
Her zaman değişime ve yeniliğe ayak uydurmayı başaran Gaziantep, Gaziantep Sanayisi, ülkeye model olma misyonunu sürdürüyor.
diye düşünen başkanı Sayın Adil Sani Konukoğlu'nu konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davetimi arz ederim.
Sayın Bakanlarım, Sayın Valim, Sayın Milletvekillerim, Sayın TOBB Başkanım, değerli hazırun, saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, basınımızın güzide temsilcileri. Öncelikle biraz önce yaşadığımız teknik arızadan dolayı özür dilerim. Sizleri şahsım ve Gaziantep Sanayi Odası adına sevgiyle selamlıyor ve hepinize hoş geldiniz diliyorum. Bu önemli günümüzde bizleri yalnız bırakmayan Aile ve Sosyal Politikalar Bakanımız Sayın Fatma Şahin'e, Bilim ve Sanayi Teknoloji Bakanımız Sayın Nihat Ergün'e, Ulaştırma Bakanımız Sayın Binali Yıldırım'a, İçişleri Bakanımız Sayın Muammer Güler'e, TOBB Başkanımız Sayın Rıfat Hisarcıklıoğlu'na hoş geldiniz diyor, teşekkür ediyorum. Bugün geleneksel Gaziantep Yıldızlar Ödül Törenimizin sanayicilerimizi ödüllendirdiğimiz bir günümüz. Büyük bir başarı hikayesi yazan sanayicilerimiz küresel ekonomik zorluklarına rağmen çalışmaya, üretmeye, istihdam yaratmaya, ihracat yapmaya devam ediyorlar. Bu salonu dolduran, Türkiye ekonomisine güç katan cesur yürekli iş adamlarımızı canı gönülden kutlar, her birine tek tek teşekkür ederim. Değerli misafirlerimiz, Gaziantep olarak gururluyuz. Çünkü her zaman Türkiye'den daha hızlı büyüme gösteriyoruz. Son on yılda ihracatımızı beş yüz milyon dolar, beş yüz milyon dolar, son yıl, pardon. Heyecana maruz, maruz görüyorum. Çünkü bugün o kadar mutluyum ki aramızda çok değerli bakanlarımız ve çok değerli büyüklerimiz var. Son on yılda ihracatımızı beş yüz kattan fazla artırdık. Bugün beş kıtada yüz yetmiş yedi ülkeye mal satıyoruz. İnşallah bu yılın sonunda altı buçuk milyar dolar ihracatı gerçekleştireceğiz. Ve bugün çok daha güzel bir haberimiz var sizlere. Çünkü Türkiye'nin Gaziantep'in ihracat tarihindeki rekorunu yirmi dokuz gün içerisinde kırarak altı yüz beş milyon doları bu şu saat itibariyle yapmış durumdayız aylık bazda. Yıllık bazda elli sekiz milyon doları burada sayacımızla saniye saniye takip ediyor Sayın Bakanlarım. Buradaki gördüğünüz her saniyede Gaziantep'in yapmış olduğu ihracatı görebilirsiniz. Sanayi üssüne dönüşen şehrimizde yatırım yapma hızına devam ediyor. Beşinci organizede bu yıl on iki milyon metrekare kare alanı dağıttık. Gelen talepler üzerine ilave alan yapıldı. Sanayicilerimizin en büyük sanayi kuruluşları arasında görmekten gurur duyuyoruz. İ S O'nun Türkiye'nin en büyük bin sanayi kuruluşu arasında elli firmayla Gaziantep'i temsil ediyoruz. TİM'in Türkiye'nin ilk bin ihracatçısı arasında yetmiş bir firmayla İstanbul'dan sonra ikinci sıradayız. Değişim ve yeniliğe açık, vizyon sahibi bir şehiriz. on yıl önce Marka Şehir Gaziantep projesini başlattık. Bugün projemizin meyvelerini alıyoruz. En fazla marka patent başvurusu yapan beşinci iliz. Sayın Bakanlarım, değerli konuklar. Türkiye ekonomisini yakaladığımız istikrar ve güven ortamı, aldığımız mesafe hepimizi sevindirmektedir. Gelişmiş ülkelerin küçüldüğü bir dönemde Türkiye büyümeye devam ediyor. Hükümetimizin bu yıl büyüme hedefi üç nokta altı. iki bin on dört yılı için açıklanan rakam dört, yüzde dört. Fakat iki bin yirmi üç yılı hedeflerine ulaşabilmemiz için mutlaka yıllık yüzde altı yedi büyümemiz gerekir. İhracatımızı arttırmamız gerekir. Küresel risklerin devam ettiği bir ortamda Türk sanayisinin rekabet gücünü ve verimliliğini artırmalıyız. Yüksek katma değer ve ileri teknolojiye dayanan bir sanayi yapısına dönüşmeliyiz. Bunun yolu da inovasyona dayalı üretimden geçiyor. Bu doğrultuda firmaların Ar-Ge çalışmalarının yatırım yapan dönüştürülmesi, üretimin dönüştürülmesiyle dest- üretimin desteklenmesi, Bilim ve Sanayi Teknoloji Bakanlığımızın bu amaçla başlatacağı yatırım destek programını çok önemsiyoruz. Daha fazla katma değer üreten, üretimi ve ihracatı ekonominin en yumuşak karnı olan cari açığımızın da panzehiri olacaktır.
Ayrıca yapılacak mikro reformlarla reel sektörün maliyeti düşürülmelidir. Üretim karlı ve istikrarlı kılınmalıdır. Kamu alımlarında yerli kullanım zorunluluğu getirilmeli ve uygulanmalıdır. İstikrarlı ve rekabetçi kur desteği sağlanmalıdır. Diğer yandan Türkiye'nin iki bin yirmi üç hedeflerine ulaşılması ve kişi başına gelirin yirmi beş bin dolara düş çıkarılabilmesi için kadınların daha fazla iş gücüne katmamız gerekiyor. Kadınsız kalkınma olmaz. Daha iyi bir gelecek inşa edebilmemiz için nüfusumuzun yarısını oluşturan kadınların üretim gücünü kullanmalıyız. Kadınlar istihdamını daha fazla teşvik etmeliyiz ve kadın girişimcilerin sermaye ulaşımını kolaylaştırmalıyız. Sayın Bakanlarım, Sayın TOBB Başkanım, Sayın Konuklar, Gaziantep olarak Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı için büyük hedeflerimiz var. otuz milyar dolar ihracat yapmayı, üç yüz elli bin kişiye istihdam yaratmayı, gümrük kapısı olan her ülkeye ihracat yapmayı, yüksek teknoloji ürünleri üretme üssü olmayı, en az ulusal ve uluslararası yirmi marka oluşturmayı kendimize hedef koyduk. Bu hedef doğrultusunda sanayi odası olarak da yeni projeleri hayata geçiriyoruz. Dört yol Hassa tünelimiz ile liman, sayın sanayicilerimizi limana daha rahat ve daha kolay bağlayacağız. Bu projeye destek verdiği için Sayın Ulaştırma Bakanımıza çok çok teşekkür ediyoruz. iki bin on dört yılı bütçesine ödenek konulduğu takdirde tünelin açılma çalışmaları hızla başlayacaktır. Dört yol Hassa Tünel projesine bağlantılı olarak Gaziantep Şahinbey Polateli O S B Hassa yolunun yüksek standartlı yol haline getirilmesini ve iki bin on dört programına alınmasını talep ediyoruz. Gaziantep'le Kilis arasında Şahinbey Polateli Organize Sanayi Bölgesi'nin kurulma çalışmaları hızla devam ediyor. Bakanlıktan gelen heyet yer seçimini yaptı. Türkiye'de bir ilke imza atarak O S B'nin ortak O S B ile bölgenin kalkınmasına ivme kazandıracağız. Ayrıca Havaalanı Islah Organize Sanayi Bölgesi'nin kurulması çalışmaları devam ediyor. Bu konudaki desteklerinden dolayı Bilim ve Sanayi Teknoloji Bakanımız Nihat Er, Sayın Nihat Ergün'e çok çok teşekkür ederiz.
Üniversite sanayi işbirliği önem, önem veriyoruz. Nitekim nitelikli eleman açığını kapatmak, KOBİ'lerin rekabet gücünü artırmak ve bölgenin teknolojik altyapısını geliştirmek için makine alıcı Ar-Ge merkezinin kurulması, nanoteknoloji merkezi kurulması, Gaziantep Meslek Eğitim Kompleksi projemizi üniversitelerimizle birlikte devam ettiriyoruz. Sanayi odası olarak ortağı bulunduğumuz ve desteklediğimiz Teknoloji Transfer Ofisi Gaziantep Üniversitesi'nde kuruldu. TÜBİTAK'ın Teknoloji Transfer Ofislerine desteklenme programında etkin olarak faydalanmak istiyoruz. Geçen yıl Gaziantep'e verilmeyen bu desteğin bu sene verilmesi konusunda hassasiyetinizi ve yardımlarınızı bekliyoruz. Bu arada Bilim ve Sanayi Teknoloji Bakanlığımızın başlattığı küme destek programı Türk sanayisinin önünü açacaktır. Gaziantep Üniversitesi, Gaziantep Sanayi Odası ve Hasan Kalyoncu Üniversitesi ile birlikte hazırladığımız projeyi sunacağız. Tekstil sektöründe kümelenmenin Gaziantep'te geliştirilmesi için desteklerinizi bekliyoruz. Diğer yanda bir dünya şehri haline gelen Gaziantep'in havalimanı yolcu sayısı her geçen gün artıyor. Havalimanımıza yeni bir terminal binasının yapılması, eski terminal binamızın dış hatlara tahsis edilmesini Ulaştırma Bakanlığımızdan önemle rica ediyoruz. Gaziantep'in en büyük ihracatından bir tanesi de Irak ülkemizdir. Irak'a yapmış olduğumuz ihracatlardan dolayı gel, ziyaretçiler, gelen e, Iraklı ziyaretçilerimiz İstanbul, Ankara havalimanlarında çok rahatlıkla vize alabiliyorlar. Iraklı iş adamlarının Gaziantep Havalimanı'na geldiği zaman aynı uygulamaya tabi tutulmasını ve bunun için gerekli olan talimatların bir an önce verilmesini rica ediyoruz. Sayın konuklar, iş adamları olarak gelişmiş ülkeler ligine çıkmış bir Türkiye hayalini gerçekleştirmek istiyoruz. Bunu başarmak için çok çalışmak zorunda olduğumuzun bilincindeyiz. Cumhuriyetimizin yüzüncü yıl hedeflerine kilitlenerek daha fazla çalışacak, daha fazla yatırım yapacak, daha fazla istihdam sağlayacak, daha fazla ihracat yapacağız. Bizi başarıya ulaştıracak esas güç ise birlik ve beraberliğimiz olacaktır. Değerli misafirlerimiz, huzurlarınızda ödül alacak tüm, sanayi, tüm sanayicilerimizi ve onların en büyük destekçisi olan değerli eşlerini, bütün çalışma arkadaşlarını kutluyorum. Törenimize katıldığınız ve bu mutlu günü bizimle paylaştığınız için hepinize tekrar teşekkür eder, saygılar sunarım.
Getiren, ülkemizi uluslararası özel sektör kuruluşlarında en üst düzeyde temsil eden, bir ülkenin gelişiminde ticaret ve sanayi kadar bilim ve teknolojinin rolünün de çok önemli olduğunu